Ne mesajlar geliyor sizler için, neyi duymalısınız deniz kızlarından alacağım. Aa, okey. Kılıç kralı geldi. Şöyle bir de üniformalı denizci bu. Amiral. Kılıç dörtlüsü. Ne kadar da düşünceli bir insan. Hmm, tılsım yaveri. Yani ufacık bir adım için bile bu kadar çok düşünüyorsun. Neden? Neden çekiniyorsun sen? Böyle de em, halim iyi aslında, rahatımı hiç bozmasam mı ki diyen biri var. Bir taraftan böyle bir konfor alanı var. Bir taraftan da ama eee, yeni bir şey başlatmak istiyor da şey de var yani, burası disiplinli, kontrollü bir insan. En azından öyle olmaya çalışıyor şu an için. Yani iyi karar vermeliyim, iyi düşünmeliyim. Ee, çok da bunu stres haline getirmemeliyim. Ee, zaten hani durumum da iyi. <laughs> Durumum da iyi, pek bir şeye de ihtiyacım yok der gibi bir hali var. Nereden devam etsem? Şuradan edeceğim ya. Aynı desteden gidelim. Peki. Çok ım, ketum, bir taraftan da konuştuğumu da böyle tam konuşan. Soğuk bir tip. Soğuk bir tip. Ee, insanlar onu küçük görsün istemiyor da olabilir. Yani benim de bir e, duruşum var canım. Benim de bir duruşum var yani. Hmm, bir değnek kralı geldi. Arkadaşım. Ee, değnek altılısı. Bu kişi düşüne dursun. Bunun istediğini başka biri elde edecek. Öyle göründü. Hmm, kılıç beşlisi. Kılıç beşlisi. Arkadaşım, burada iki insan var. Size gelmek isteyen. Size gelmekten kastımın ne olduğunu biliyorsunuz işte. Ee, bu, bu ikisi tanışıyorlar. Net. Ee, bu ikisi tanışıyorlar. Bir kişi size adım atmakta çok beklemiş. Yani adım atacağını söylemiş ya da daha önce adım atmış olabilir. Bakın, daha önce adım atmış, ufak bir adım atmış. Devamını getirmemiş gibi. Çok beklemiş. Yani burada saydığım sebeplerden ötürü. Başka biri daha var ve bununla bir e, münasebeti şeyi var, münakaşası. Bu ikisinin arasında olan bir şey. Sizinle ilgili tabii de sizinle olan bir anlaşmazlık değil. Bu insan buradaki insanı alt ediyor. Alt etme çabası var. Yani sen gitmezsen ben giderim. Sen konuşmayacaksan ben konuşacağım. Hani bu bunu biliyor, bu da bunu biliyor. Bilmiyorum arkadaşlar mı? Ee, ama net yani.
Bu kişinin fazla oyalandığını, şansını kaçırdığını ya da size yeterince ikna edici, tatmin edici bir şekilde gelmediğini biliyor ve bu fırsattan istifade size geliyor. Muhtemelen de şansı da yaver gidecek gibi. Böyle bir şey yaptığı için bir anlaşmazlık yaşayacaklar. Buradaki diyecek ki ben ben daha önce söylemiştim zaten onunla ilgim olduğunu ya da ona bir adım atmıştım, sana ne oluyor falan. Bu da diyor ki ne alaka yani, ne kadar zaman geçmiş, sen hiçbir şey yaptığın yok. Birisiyle bir tanıştın, iki ayaküstü laf ettin, iki mesajlaştın falan diye o insan senin mi oluyor anlamına geliyor falan gibi. Böyle bir şey var. Var işte, görüyorsunuz. Bakalım. Hmm. <laughs> Bir yarış mı var burada? <laughs> Hoşuma gitti. Oo, kupa dörtlüsü. Değnek üçlüsü. Bu ikisi de sizde şansını denemek istiyor. Bu ikisi arasında bir rekabet var arkadaşım. Bu ikisi yarışıyor yani size gelmek için ve eee, yani sanki ikisini aynı anda seçer misiniz? Aynı anda kabul eder misiniz? Şöyle bir bakmak için. Siz gelmediniz yalnız hala. Ha, bu ikisi şey olarak düşünüyor yani kim kim kimin kim kaparsa <laughs> onundur. Kim önce adım atarsa o kazanacak. Bak burada da var yani bak. İki tane yelkenli de var burada. Kimin birinci olacağı, kimin önce varacağı falan bekleniyor yani. Burada da var. Bu ikisi bu ikisi arasında bir rekabet olacak. Sizi elde etme yarışı. Vallahi bayıldım. Yani severseniz böyle şeyleri. Sevmeyen arkadaşlarım da vardır ama neden sevmeyelim ki? Güzel oldu burası. Bir bakacağım şimdi. Buradaki hırsla diğeri hala böyle bir diğerinin e, her şey gözünün önünde olup bitiyor ve e, hareket edemiyor gibi. Bu ilk söylediğim size ilk gelen, oradan anlarsınız. Bir ilk bir şeyiniz olmuş yani. Ya işte ilişki başladı, flört başladı, ya size beğenisini belli etti, ya ilk önce onunla tanıştınız, ilk önce onunla konuştunuz. Oradan anlayacaksınız yani. Ama ondan daha iddialı gelen, daha hırslı gelen biri daha var ve net yani birbirlerini biliyorlar ve bir rekabet var. Belki arkadaşlar, belki uzaktan biliyorlar, belki siz söylediniz, bilemem. Ama var, burada da var. Ee, biri diğerinden daha ikna edici olup, daha hızlı davranıp, daha büyük adımlar atıp diğerini ekarte etmek istiyor. Belki de siz bu ikisinin yarıştığını ve sizinle konunun alakası olmadığını düşünerek ikisini de istemeyeceksiniz. Ben böyle bir trofi olmak istemiyorum diye. Neden olmasın? Bakıyoruz. Okey, değnek sekizlisi. Bu değnek kralı var ya bu... Hmm. Ay, değnek dörtlüsü.
Hmm, tılsım üçlüsü. Ya çok fazla hırs yapmış. Sizin için bu ikinci gelen kişi gerçekten hızlı e, hareket edecek. Şey birisi bu bir de. Yani ikna kabiliyeti yüksek, e, atılgan, böyle girişken, inisiyatif alabilen, hani e, çok böyle belki bazen kural tanımayan, kuralına uymayan biri. Yani ben istediğime ulaşayım da kim ne derse desin bana ne. Birazcık böyle arada fevrilik yapabilir, çıkıntılık yapabilir. Gözünüze girmek istiyor. Ya bu kişi bakın sizi böyle date falan çıkartacak olabilir. Ellerinizden tutacak böyle bir sahil kenarı. Ee, güveninizi kazanmak istiyor. Öyle şey bir tip de değil yani şimdilik. Bu, sırf buradakine rekabet olsun diye o tarafı kıskandırmak için falan o tarafı alt etmek için bazen oluyor, insanlar ego e, uğruna neler yapıyorlar yani. Öyle gibi de görünmüyor yani sizinle gerçek bir e, gerçekten karşılıklı ve böyle bağ kurabileceğiniz hani sağlam bir şey isteği var bu kişide. E, Biliyor ama hala burada başka biri olduğunu, sizin de onu bildiğinizi falan biliyor yani. Atıl kurt, atılgan bu. Diğeri fazla düşünceli ve fazla köşeli ve yani hava grubu olmaz. Olur da olmaz diyelim hadi. Ee, öyle yani işim gereği durmam gerekiyor. Çok fazla hareket edemem gibi de olabilir. İşleri farklı olabilir. Karakterleri zaten farklı. Şu ikinci gelecek olan insanın işi biraz daha rahat olabilir. Yani daha sosyal, eğlence, bilmiyorum hizmet sektörü. İlk gelen biraz daha kamu olabilir. Daha otoriter bir tip, biraz daha kapalı. Bakıyoruz. Oy, çok güzel. Tadını çıkartın. Hmm. Siz bu renkli, daha renkli bir dünyaya sahip olan insanla sanki bir konuşacaksınız. Burada da var. Diğer ikinci gelenle. Okey. Bu da güzel. Yani burada şurada ilk gelen yani çok fazla kasıyor. İlişki şöyle olur, böyle olmaz. Ben böyle bir şey yaşarım. Bu bana ters. Benim kurallarım var. Benim değerlerim, ilkelerim var. Şu ikinci gelen ya bu ay kartında da var aslında. Güzel, olumlu bir şey yani burası. E, buradan siz bu insandan başka bir şey alıyorsunuz. Yani e, atak davranıyor. Tamam. E, girişken olmasını, cüretkar olmasını falan seviyorsunuz. Ama bu cüretkarlık böyle Yani deli cesareti gibi değil, böyle bir şaklabanlıktan gelmiyor yani. Ee, bu kişinin hmm, hani bu özelliklerini seviyorsunuz. Bir de böyle renkli bir dünyası, renkli bir tarafı var. Daha renkli bir karakter olabilir. Bazı konularda daha açık. Böyle bu kadar kapalı ve köşeli değil. Ee, size de kendisini beğendirmek için epey uğraşıyor yani. Bütün kartlarda bu var. Hani bunu yapmasından hoşlanacak olabilirsiniz. Bazen insan şey istiyor yani, bir birisini idealize ediyorsun, sen ona ulaşmak istiyorsun falan. Ulaşamadıkça çekici geliyor. Bazen böyle senin için uğraş veren insanı ister istemez hani bir kolay mı görüyorsun artık, ne diyeyim, hani özenle seçmeye çalışıyorum ama çok ilgini çekmiyor falan. Burada tam tersi. Yani bu insanın böyle tutuk kalması, kendini başka bir yere koyup böyle herkese benzemiyorum falan ya da işte benim sınırlarım var falan demesi size biraz soğuk geliyor. Bu diğer kişi size çok sıcakkanlı geliyor. Bu bunun sizin için sizi mutlu edecek, böyle sizi ikna edecek, ilginizi çekecek şeyler yapması falan çok renkli. Ee, bunlardan hoşlanacaksınız. Hoşunuza gidecek ya. Böyle bir hmm, size biraz da farklı gelecek belki de. Yakıştınız da. Okay. Değnek ikilisi. Bu hala beklemeye devam ediyor. Bir atak olur mu? <laughs> Kılıç üçlüsü. Bir atak olur mu diye bekledim. Ha, bu avucunu yalıyor arkadaşlar. Hmm. <laughs> Hmm. Şu ilk gelen hızlı davranamadığı için, çok beklediği için, büyük büyük adımlar atamadığı için avucunu yalıyor. Ya kötü bir niyeti yok. Kötü demek istemiyorum ama sizi başkası kapıyor ya. Ya bak, bu dediğimi yanlış anlamayın. Yüz vermek zorunda değilsiniz tabii ki de. Hani burada kazanan belli. Bakın iki kişi var. Üçüncü kişi üzülüyor. Ama bu haksızlık. <laughs> Ama bu haksızlık falan diye e, kaderine küsüyor yani. Ama yapacak bir şey yok. Sizi burada gelen renkli kişilik. Bak göstermek de istiyorum. Değişik böyle aksesuarları falan olabilir. Takı falan, yüzük falan seviyor olabilir böyle. Giyimi kuşamı daha renklidir. Dediğim gibi burası üniformalı geldi. Bilemem artık. Güvenlik görevlisi falan olabilir bu belki. Bilemiyorum. Ee, siz burada e, eğleniyorsunuz. Hoşunuza gidecek. İlla gidin bu insanla birlikte olun demiyorum yani. Bu bu size yaklaşmanın bir yolunu buluyor. En azından konuşmak ve flörtleşmek için. Ee, bu ikisi zaten birbirini bildikleri için sizin bununla paslaştığınızı ve belki de biraz hani romantizm de var burada, ay ışığı, e, gece falan görüşecek olabilirsiniz. Bundan haberdar olacak ki üzülecek. Haberdar olmadan nasıl üzülsün?
Ee, böyle bir kişi şansına küssün. Şansına değil, kendi haline küssün.